Merhabalar, Ali Uğurlu Fiat Bayi'nden satış danışmanı Sümeyra ben. Bugün yollarda sıkça gördüğümüz, her iş grubuna hitap eden, eksiksiz her beklentiyi karşılayan, avantajlı fiyat ve kampanyalarıyla satışa sunulduğundan yüksek satış adetlerini elden bırakmayan Doblo modellerimizde Cargo Maxi'yi inceliyor olacağız. Aracımız bir beş dizel yüz beygir altı ileri manuel ve yüz otuz beygir sekiz ileri otomatik seçenekleriyle sunulmaktadır. üç yüz Newton metre kadar tork sunan aracımız dokuz yüz seksen kilograma varan taşıma kapasitesi, dört nokta dört metreküpe kadar yükleme hacmi ile Doblo Cargo her türlü yükleme ihtiyacına da cevap verir. Öne çıkan özelliklerine değinecek olursak. Aracımızın iç kısmını incelediğimizde kullanışlı tasarlanmış direksiyon, direksiyonda bulunan kontrol tuşları ve hız sabitleme tuşları, aracımızın orta konsoluna geldiğimizde on inçlik multimedya ekranı, manuel klima ve iki adet U S B girişi karşımıza çıkıyor. Aracımızın ön kısmında fonksiyonel kullanıma uygun bir saklama alanı da yer alıyor. on altı inç jant kapakları, halojen farlar, gündüz sürüş farları, siyah ön tamponlar, yan aynalar, yolcu tarafı sürgülü kapı, yüz seksen derece iki yana açılabilen camsız arka kapılar, dört yöne ayarlı sürücü ve yolcu koltuğu, elektrikli ve ısıtmalı yan aynalar, manuel klima, kapalı ara bölme, zeminde altı adet yük bağlama kancaları, A B S E S P yokuş kalkış desteği, hız sabitleme ve sınırlandırma, acil durum freni, anti patinaj sistemi, çekiş kontrol sistemi, lastik basınç ölçer, sürücü yolcu hava yastığı gibi donanımları görüyoruz. Aracımızı yakından incelemek, dilerseniz test sürüşüne çıkmak ve kampanyalardan yararlanmak için sizleri Ali Uğurlu Fiat Showroom'umuza bekliyoruz.